Tütün aynı zamanda sınıfsal bir simge haline gelir. Bir dönem aristokratların elinde uzun, zarif sigara tutucularla zarafet simgelenirken bir başka çağda fabrika işçisinin dudak ucunda yorgunluğun dilsiz çığlığı gibi gözükür. İçilen şey aynı sigaradır ama estetik imgeleri birbirinden farklıdır. Jessica Lange'de başka durur, fabrika işçisi Kemal'de başka görünür. Sınıfsal ayraç olarak da görevi nettir ama. Kadınlar için sigara bazen bir isyan, bazen bir özgürlük arzusudur. yirminci yüzyılın başlarında kadınların sigara içmesi aykırı ve uygunsuz kabul edilirken reklam endüstrisi bu durumu avantaja çevirmiştir. Sigara içen kadın bağımsız kadındır sloganları ön plandaydı. Ancak bu imgelerin hepsi masum değildir. Sigara cool bir şeymiş gibi gösterilirken gerçekte bir hastalık nesnesi olduğuna dair uyarılar ya göz ardı edilmiş ya da bastırılmıştır. Sanat ve medya tütünün ticari araçları ile el ele vererek onun zararlarını romantize etmenin bir yolunu bulmuştur. Yani kültürel benliğimizde sigara izlenen, taklit edilen, özdeşleşilen ve ele yakıştırılan bir obje haline gelmiştir.